Efendim iyi akşamlar. Hıncal Uluç'la baş başayız. Her zaman olduğu gibi size keyifli bir 45 dakika vaat ediyoruz. Hıncal abi hoş geldiniz.
Baş başa değiliz sevgili Ender. Burada bir çarşı görüyorsun.
Çarşı var.
Dün akşam altı attı ya Beşiktaş.
Minnoş nerede Hıncal abi?
Caner gelip bu şeyi kurar kurmaz, sistemi kurar kurmaz hemen geldi kucağıma girdi yayına girsin diye kasım kasım kasılacak.
Burada
Onun için pek baş başa olduğumuzu söyleyemem. Kusura bakma.
var bir şey ve gayet keyifli yani.
Karşı burada, Caner orada.
<laughs> Hiç kıpırdamaz oradan.
Vallahi arabacıların arasında kaldım.
<laughs>
Nasıl tarafsız olacağım bilemiyorum.
Peki Hıncal abi, futboldan nefret ediyorum diyerek uzunca bir yazı kaleme aldınız bu hafta.
Yarısını yazabildim ancak.
Evet. Sonra dediniz ki nefretin 3 öncelikli sebebi diyeyim. Başka sebepler de sıralayacaksınız anladım ama futbolcular, hakemler ve teknik direktörleri işaret ettiniz.
Evet. Evet.
Yani hani belki bildiğimiz dalı kesiyoruz bilemiyorum ama ne oldu da hayatımız futbolken bu sevgi nefrete dönüştü?
Şimdi bunun iki sebebi var. Önemli sebebi, yani genel anlamda söylüyorum. Bizim gibi futbol meraklıları değil. Genel anlamda bu pandemi yüzünden Türk halkı eve mahkum olunca ekran birden öne çıktı. O zaman ister istemez maç seyretmeyenler de evdeki maç isteyen gençlerin hatırı için seyretmeye başladı. Yani bir pandemi artışı oldu. Her yer, sokaklarda her şey azalırken ekran şeyi arttı. İlgisi arttı ve böyle bir pandemi reytingi geldi futbol. O zaman tabii futbolu bilip de pek fazla ilgilenmeyenler, ara ara bakanlar bize şüpheyle bakmaya başladılar. Ulan bu mu bunları bu kadar meşgul eden şey? Bu ne rezalettir? Yani ekranda hele o son 2 haftadır hemen hemen her gün saat 1.30'da başlıyor. 4'te bir maç, hatta 2 maç, hatta 3 maç. 7'de bir maç, 2 maç. Bir günde 8 maç seyrettiğimiz bile oldu. Yani dönerek oradan oraya birinden sıkılıyor. Ama yani maç seyretmiyoruz Ender. Maç seyretmiyoruz.
Yani her şeyiyle, ekranda gördüğün ve duyduğun her şeyiyle çok kötü. Futbolcu sahtekar. Teknik direktörünün kafasında bir fikir var, yenilmemek. Türk medyasının icat ettiği muhteşem laf var ya, yenemiyorsan yenilme. Şimdi adam daha pazartesi günü, diyelim ki yani hafta sonu maç oynayacak cumartesi günü. Pazartesi günü karar veriyor ki ben bu haftaki rakibimi yenemem. İsterse rakibi ligin sonuncusu olsun. Ve yenilmeme üzerine kuruyor oyunu. Yenilmeme üzerine kuruyor. Yenilmeme oyununun bir numaralı şeyi, taktiği rakibi oynatmamaktır. Oynamak değil. Sahaya çıkan iki takım da karşılıklı rakibi oynatmamak için çıkınca ben hangi oyunu seyredeceğim? Sahaya çıkan futbolcu teknik direktöründen beter bir sahtekarlık modası başladı Türkiye'de. Yanından hızlı birisi geçsin, ya ayağıma basıldı, yere atıyor kendini. Yere atılıp da böyle bir de yerlere dövmeye başlıyor.
Bir de birkaç
Acıdan dönüp taklalar atıp çığlık atarak. Ah diye öyle bir çığlık atıyor ki zannediyorsun ki adamın o iki kemiği birden kırıldı. Erkeklik de ölmüş yani. Erkeklik de ölmüş. Erkek adam öyle varmaz ya. İnanılır gibi değil. Bir felaket. Dün akşam bizdeki şeyler bitti, maçlar bitti. Televizyonda bir şeyler seyrettim. Sonra yatmaya yakın bir kanalda karşıma şey çıktı. Manchester United, Manchester City maçı. 30. dakikaya gelmiş. 30. dakikaya gelmiş. İngiltere Lig Kupası yarı final maçı. Yani ya herro ya merro, kazanan finale kalacak, kaybeden elenecek. Böyle bir maç. Ve rakipler kim? Dünyanın en ünlü Manchester derbilerinden biri, Manchester derbisinin
taraflı.
rakipleri Manchester City, Manchester United. Yani İstanbul'da Galatasaray, Fener neyse Manchester'da ve İngiliz Ligi'nde o. En büyük derbilerden biri. Haftaya kadar böyle dikkatle seyrettim.
Hücum eden Manchester City oyuncu 18'e girerken düştü bir kere ve düşer düşmez de fırladı ayağa, oyuna devam etti. Ne hakeme dönmek, bağırmak, penaltı işareti yapmak, ne böyle elini yerlere vurarak dövünmek, ne çığlık atmak. İnanılır gibi. Yani bu futbolu icat eden İngilizlerin oynadığı oyun. Bir anekdot nakledeyim sana. 1869'da o zaman futbol kurallarını İngiltere'deki 4 federasyon koyuyor. İngiltere, İskoçya, İrlanda, Galler. İrlanda Federasyonu galiba bir teklifte bulunuyor. Diyor ki 18'in içinde 18 pas, <laughs> 18'in içinde gole giden birisi düşürülürse penaltı cezası. Penaltı zaten ceza demek. <laughs> Penaltı verilip 12 adımdan kaleciyle karşı karşıya serbest vuruş. İngiliz Federasyonu Başkanı temsilcisi toplantıda. Ne yani diyor sayın meslektaşım, siz bir İngiliz centilmeninin gole giden rakibini bile bile düşüreceğini mi iddia ediyorsunuz? Bak, gülümsediğini görüyorum. Seyredenler de, izleyenler de gülümsüyor. O toplantıda penaltı kuralı kabul edilmiyor. Uğraşıyorlar, didiniyorlar. 2 sene sonra girebiliyor penaltı ancak futbol kuralları. O İngiliz centilmeni işte bugün hala kendini yerlere atıp ah diye çığlıklar atmıyor. Yerde 4 takla atıp ellerini yere vurmuyor. Ya da kafaya çıkılan hemen hemen her topta topa vuramayan elini yüzüne kapayıp kendini yere atmıyor. Böyle bir iğrenç futbolun nefret etmezsin de ne yaparsın? Ha?
Doğru.
Bir ümidin olursa etmezsin. Birisi bu işe müdahale edecek. Müdahale edecekler kimler? Bir, dördüncü güç medya. 3 tane güç var anayasal. Yasama, yürütme, yargı.
Dördüncü güç medyanın görevi de bu ilk üçünü denetlemek. Benim medya denetlemiyor. Umurunda değil. Şu sahtekarlığa karşı, bu iğrençliğe karşı, bu futbolu öldürmeye, yok etmeye karşı savaş açan bir tane gazete var mı Türkiye'de? Benim gibi bir iki köşe yazarı köşelerinde yazıyorlar. Ama bu şey umurunda değil köşe yazarları kimsenin. Ben sahtekar diyorum, daha mahkemedeyim şimdi. Savcı da kabul ediyor.